Arkadaşlar. Durun, kamerayı yerleştiriyorum. Tamam. Bugün size bir kitap önereceğim. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Ama neden bilmiyorum, size ne yani. Şimdi bir kitap göstereceğim ve önereceğim. Bakın. Adı Barış Çocuk. Barış Çocuk diye bir kitap. Şöyle bir şey. Bulabilirsiniz. Bunu kırtasiyelerde, her yerde bulabilirsiniz bunu. Ve bir şey konuşmaya geldim. 2021'e akşamleyin 2021 olacak. 2021'inizi kutluyorum. Şu an zaten akşam. 2021'inizi kutluyorum. Ve Bilgin Dalı Barış Çocuk. Bu kitabı öneriyorum. Bu. Evet. Ve bir sürü hediyem var. Açmak için çok heyecanlıyım ama daha açmayacağım. Çünkü daha 2021'e basmadık. Yani bir saat falan, 2 saat, 3 saat falan kaldı. Birkaç saat kaldı işte. Ondan sonra 2021'e bastığımız dakikadan sonra anında hediyelerimi açacağım arkadaşlarım. Ve size de iyi seneler, iyi günler, iyi akşamlar. <laughs> Ne deniyordu artık. Her şeyi söyledim. Buradan Bilim Çocuğu yazan abiye de teşekkür ediyorum. İyi seneler. Barış Çocuk aman Barış Çocuğu ben çok sevdim yani. İyi ki yazmışlar. Hadi bakalım. O zaman iyi günler. Durun. İyi akşamlar yani. Kamerayı kapatayım şöyle.